Hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt olarak konuya giriyorum. Bulaşık makinelerimiz neden eskisi gibi yıkamaz? Neden eskisi gibi temiz bulaşıklar çıkmaz? Neden bardaklarımız çizilir? Bunları bu videomuzda anlatmaya çalışacağız. Bulaşık makinelerimizde bu şekilde iki tane pervane var. Birisi üstte, birisi altta. Bunların çıkarılması oldukça kolay, rahatça çıkıyor. Altta da bir tane pervanemiz var. O da aynı şekilde kolay çıkıyor. Meseleye dönecek olursak bu pervanelerimizde delikler var gördüğünüz gibi. Ve bu deliklerin her birinin bir açısı var. Ayrıca içerisinde bu deliklerden suyun çıkmasını sağlayan kanallar var. Hem üstte hem altta. Buraların temizliğini, bakımını eksik yaparsak veya hiç yapmazsak aynı duş başlıklarımızdaki gibi bu deliklerin içerisinde tıkanmalar olur, kireçlenme olur ve buradan çıkan su saçma sapan bir şekilde çıkmaya başlar. Bunun ne zararı olur? Pervane dönmez. Yani bu pervane bu suyun geliş şekliyle, taziyle dönüyor. Dönme olmaz. Ayrıca buradan çıkan su sicim gibi çıkabilir ve bulaşıklarınızı çizer. Bu pervane temizliklerini aksatırsanız bulaşıklarınız hem lekeli çıkar hem de çizilir. Bunları söküp düzenli olarak bakımlarını yapmanız lazım. Deliklerini kontrol etmeniz lazım. Bu birinci sebebidir arkadaşlar. Diğer sebebine geçersek bu sepetin altında her bulaşık makinesinde sistem aynıdır. Filtre var. Bu filtrenin de temizliğinin, bakımının yapılması lazım belli periyotlarla. Zaten bu yapılsın diye üretici bunları kolay çıkar bir halde üretmiş. Yani zorlanmıyorsunuz. Rahat bir şekilde çıkarıyorsunuz. Bunları temizleyeceksiniz ve aynı şekilde yerine takacaksınız. Üçüncü sebep ise bulaşıkları, özellikle kaşıkları, çatallar dizerken sınıflandırarak, mesela buraya sadece çatallar, buraya kaşıklar şeklinde diziyorsanız bu da bulaşıkların pis çıkmasına sebep olur. Neden? Çünkü aynı sınıf iki malzeme birbirine yapışacağı için arada yemek artıkları kalacak. Bu da tam temizlenmesine engel olacak. Dördüncü olarak her bulaşık makinesinde tuz ayarı denen bir ayar mevcut. Bu iç kısımda bizimkinde. Ayrıca buraya tuz konuluyor. Ayrıca ekranda da tuz ayarını yapabiliyorsunuz. Suyunuz sertse daha sonradan da sertleşmiş olabilir. Ya da il değiştirdiniz, suyu farklı. Tuz ayarını iyi ayarlamanız lazım. Kanalımızda bu ayarın nasıl yapıldığı ile ilgili videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Tuz ayarını düzgün yaparsanız suyu yumuşatır ve bulaşıklarınızın yıkanacağı suyun daha yumuşak su olmasını sağlarsınız. Bu da daha iyi bir temizliğe yol açar. Son olarak bulaşık makinesine tabaklarımızı, bulaşıkları koyarken sudan geçiriyoruz. Tabi bu kadar temiz değil. Şöyle suyun altından geçirerek üzerindeki yemek artıklarının makineye girmesine engel olmanız lazım. Bu şekilde su altından geçirmeden direkt olarak içindeki yemek artıklarıyla beraber makineye bulaşıkları dizdiğinizde çok iyi temizlenme yapmaz, hem de bulaşık makinenize zarar verirsiniz.
Ayrıca bulaşıkları dizerken düzgün bir dizme yapmanız lazım. Bununla ilgili videoda kanalımızda mevcut arkadaşlar. O nedenle bu kısmı detaylı olarak anlatmıyorum. Oradaki videodan izleyebilirsiniz nasıl dizileceğini. Ayrıca bununla ilgili de kitapçığınızda değişik bilgiler mevcuttur. Bunları yapmanıza rağmen bulaşık makineniz iyi yıkamıyor diyelim. Sebep nedir? Sebebi arkadaşlar içerisinde rezistans dediğimiz suyu ısıtan elektrik elemanları var. Bu arızalanmış olabilir. Su soğuktur. Bunu da makine yıkama esnasındayken ve bittikten sonra suyun soğuk olmasından anlayabilirsiniz. Buna yapabileceğiniz bir şey yok. Tamirci gelip bakacak. Bahsettiğim maddelere dikkat ederseniz bulaşık makineniz aldığınız günkü gibi yıkamaya devam eder. Bu şekilde de bu sorunları çözmüş olursunuz. Videomu burada son verirken kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.